Merhaba dostlarım, bugün yine mükemmel bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzda Vodafone arkadaşlara bedava 2 GB internet nasıl yapılır onu göstereceğim. Dostlarım videoya geçeceğim ama videoya geçmeden önce her videoda dediğimiz gibi videomuzu yararlı bulan arkadaşlar beğenip yorum yaparsa ve en önemlisi kanalımıza abone olmayanlar abone olursa çok sevinirim. Çünkü muhtemelen şu anda da ekranda gördüğünüz üzere videolarımızı izleyip abone olmayan kişi %50, %92, abone olan yüzdelik ise %8. En azından bir abone olursanız beni çok çok sevindirirsiniz. Ama yine de abone olmak istemiyorsanız canınız sağ olsun deyip videomuza geçelim. Şimdi dostlarım bize lazım olan uygulama Paycell uygulaması. Paycell uygulamasını App Store veya da Play Store'dan yüklüyorsunuz. Bilmeyenler için söylüyorum. Paycell uygulaması Turkcell'in resmi uygulaması. İlla ki bilenler vardır. Her neyse dostlarım, uygulamayı yükledikten sonra cep telefonu numarası ile e-posta adresiyle kaydoluyorsunuz. Ardından uygulamaya giriyorsunuz ve karşınıza böyle bir ekran geliyor. Şimdi dostlarım böyle bir ekran geldiğinde sağ alt köşede salla topla yaz görüyorsunuz muhtemelen. Bunun üzerine bir kere basıyorsunuz arkadaşlar. Ardından salla topla yapıyorsunuz ve muhtemelen size 100 puan verecektir. Çünkü ben bundan bir hafta önce uygulamayı yükleyip kaydoldum. Salla topla yaptım, bana 100 puan verdi. Şimdi dostlarım 100 puan verdikten sonra uygulamadan geri çıkıp uygulamayı siliyoruz. Sebebi ise böyle bir mesaj beklememiz. Şimdi dostlarım burada ne yazıyor? İşte burada diyor ki uygulamayı geri yükle, giriş yap, salla topla yap, sana 5000 puan verelim. Bu 5000 puanı da istediğin gibi kullan. Niye böyle bir mesaj gönderdiler bize? Çünkü dostlarım biz adamların uygulamasını yükledik. Bir kere salla topla yaptık. Ardından uygulamayı sildik. Bizi geri kazanmak istiyorlar. Ondan ötürü böyle bir fırsat sunuyorlar. Ama bakın burası çok önemli. Böyle bir SMS veya da bilgilendirme mesajı gelmediği sürece uygulamayı tekrar giriş yapıp salla topla yapmak yok. Ta ki böyle bir mesaj gelene kadar. O da muhtemelen en fazla bir hafta, bilemedin 2 hafta içerisinde gelir. Şimdi dostlarım diyelim ki böyle bir mesaj geldi. Uygulamayı yükledik. Uygulamaya giriş yaptık. Ardından dostlarım salla toplaya basıyoruz. Şöyle cihazı sallayalım. Gördüğünüz üzere dostlarım bize 5000 puan verdi. Şimdi dostlarım 5000 puan verdikten sonra biz bu 5000 puanı nasıl internete çevireceğiz? Sağ alt köşeden fırsatlara dostlarım, ardından hediye dünyam ve zaten gördüğünüz üzere günlük 1 GB internet burada yazıyor. Dostlarım 5000 puan aldığımız gibi buradan istersek 2 gün ard arda, istersek aynı gün 1 GB interneti kazanabiliyoruz. Deyip videoyu burada bitireceğim ama en önemli yeri atlamamak istiyorum. Bakın kesinlikle size bunun gibi bir bilgilendirme mesajı gelmediği sürece dostlarım uygulamayı tekrar yükleyip uygulamaya giriş yapıp salla toplam falan yapmıyoruz. Ta ki bize böyle bir bilgilendirme mesajı gelene kadar. Çünkü burası önemli. Deyip videoyu burada bitiriyorum ben. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.